Doğru şeyler öğreneceğimi biliyorlardı. O şekilde destek oldular, başladılar. Daha sonra tabii dereceleri aldıkça daha da gururlandıklarını biliyorum ve o şekilde daha çok desteği oldu.
Eşimin de karateci olmasına çok sevindim. En azından onu anlayabiliyor, destek verebiliyor. Bir de eşi benden daha iyi psikolojisini daha iyi anlıyor, anladığı için her yönden destek oluyor ona. Onun mesela o güzel telkinler verdiği zaman başarı getiriyor. Moralini iyi anlıyor.
Serkan'a daha çok maç sırasında işte psikolojik olarak destek olmaya çalışıyorum. Maça çıktığında onun neler hissedebildiğini çok iyi anlıyorum. Herhalde onu çok iyi tanıdığım için. Yani öndeyken bile Serkan'ın yenilebileceğini hissediyorum. O an ona kurduğum cümlelerle, işte söylediğim bir iki taktikle falan, kesinlikle teknik değil ama söylediğim bir iki cümleyle onu tekrar maça adapte etmeye çalışıyorum. Arkadayken bile hani kazanabiliyor o şekilde Serkan. Hatta aramızda benim çoğu maçına zaten gitmeye çalışıyorum. Gidemediğim maçlarda onu yazılı olarak ifade ediyorum. Yani mektup gibi bir şeylere yazıyorum ve maça çıkmadan önce bunları mutlaka oku. Onları okuyor.
Eşim genellikle benim maçlarıma gelmeye çalışır. Eğer gelemiyorsa bizim aramızda bir durum var. Bu bilmiyorum, belki başka sporcular falan yapıyorlar bunu ama belki de ilktir. Benim eşim bana bir mektup yazar. Benim psikolojimi çok iyi bildiği için o mektupta maçta nasıl dövüşmem gerektiğini, yani teknik olarak değil tabii ki, teknik hayatta öyle bir şey söylemez. Ama işte şuna dikkat et, kafanı topla, dışarıyı düşünme, işte yaptığın tekniklere dikkat et, hani dışarıda hiç kimse yokmuş gibi dövüş. Bu tarz yani benim içimden aslında düşünüp atamadığım şeyleri, o bizzat konuştuğumuz şeyleri onu bir kağıda yazar, oradan okuyorum. Kendimi daha rahat hissediyorum. O devamlı o düşünceler sanki karşımda o konuşuyormuş gibi her zaman kafamda oluyor düşünceler. Ona göre tabii daha temkinli, daha şey dövüşüyorum, daha güzel dövüşüyorum sanki.
Zorluklara karşı koyma, sabır ve çalışma sonucunda Serkan milli takım kampına çağrılır. Milli forma giymenin sorumluluğunu ve Türk milletini temsil etmenin gururunu bakın Serkan nasıl anlatıyor.
Tabii ilk defa milli takıma seçiliyorsunuz ve yurt dışında ülkenizi temsil edeceksiniz. Şu ay yıldızı tabii orada o yaşta taşımak inanılmaz derecede mutluluk verici bir şey. Yani orada sanki ülke sizin sırtınızda, siz orada dövüştüğünüzde ülkeyi siz bir anda kalkındıracakmışsınız gibi inanılmaz derecede değişik duygular hissediyorsunuz. Tabii ilk gittiğim zaman bunu orada hissetmiştim. Milli sporculuk duygusu yani benim için inanılmaz güzel bir şey. Bu yıllar geçtikçe değişmiyor. Daha da içinizde büyüyerek artıyor.
Çünkü artık daha büyük organizasyonlarda ülkemi temsil edebiliyorum. Daha öncesinde Balkan Şampiyonası'ydı. Belki uluslararası işte Golden League maçları falandı. Yalnız artık şimdi Avrupa'da, dünyada ülkemi temsil ediyorum ve dereceler getiriyorum.
Serkan Yağcı'nın başarıları birbiri ardına gelmeye başlar. Ona destek olan herkes bu gururdan payına düşeni alır.
Milli takıma ilk seçildiğinde çok sevinmiştim. Dedim ki hocası çok iyi keşfetmiş. Gerçekten hocanın dediği çıktı. 15 yaşında bu milli sporcu olacak dedi. Tam 15 yaşında milli sporcu oldu yani. İşte kamp için ilk Yunanistan'a gideceklerdi. Kampa İstanbul'a gittiler. Buradan hazırladık, kendimiz götürdük, uğurladık. Yani heyecanlı, bir anne için gurur verici.
Serkan'da çok güzel duygular yaşıyorum. Onun kürsüye çıkması, işte mesela dereceler alması falan beni çok duygulandırıyor. Aynı şekilde çocuğumuzun da böyle olmasını isterim. Yani onda herhalde daha yoğun bir duygular yaşayacağım, daha farklı duygu yaşayacağım. Ki bunu Serkan da istiyor. Özellikle karateci olmasını istiyoruz çocuğumuzun da.
5 yaşında bizim elimize gelip daha <laughs> doğru düz yürümesini bilmeyen, sağını solunu bilmeyen bir çocuk düşünün. Ve bugün dünyanın, Avrupa'nın en iyi sporcu arasına girmesi ve bunun sıfırdan benim öğrencim olması, benim yetiştirmem, üzerinde emeğim olması, tabii ki dediğim gibi, biraz önce de söylediğim gibi çok gurur verici bir olay, mutluluk verici bir olay. Bunlar tarif edilemez duygular. Yani ben bir Serkan Yağcı'yı bir kürsüde gördüğüm zaman yani tüylerim diken diken oluyor. Bu anlatılamaz bir duygu. Yani bir baba, anne nasıl bir çocuğunu yetiştirir, çocuğu güzel bir yere geldiğinde gurur duyar, bizimki ondan farklı bir şey değil.
Genç takım ve büyükler klasmanında Avrupa şampiyonu, 70 kiloda da Avrupa ikinciliği olan Serkan Yağcı'nın bu başarılara ulaşması kolay olmaz. Yaşadığı tüm zorluklara rağmen yılmadan çalışmasını sürdürür.
Her şeyde arkasındaydım. Biraz da başarılar getirince daha gurur veriyordu bize. Hele madalyaları, o başarısı. Önceleri çok destek olmadığı için maddi yardım çok yaptık yani. Her yere kendi imkanlarımızla, maçlara kendi imkanlarımızla, otel parası, her şeyi kendi imkanlarımızla gönderiyorduk, yol parası falan.
Bir sporcunun hayatında diğer bütün faktörler dışında tabii ki ekonominin çok büyük önemi var. Çünkü ben bizzat kendim yaşadığım için bu durumu çok daha rahat izah edebilirim herhalde. Bilmiyorum, belki birçok sporcu arkadaşım da benim durumumda yaşamıştır. Üniversite dönemlerinde öyle zamanlar oldu ki evime gidecek belki para bulamıyordum. Antrenmana gidecek para bulamıyordum.
Yani inanılmaz derece ekonomik durumum kötü hale gelmişti. Karate yapmak istiyordum, seviyordum. Ama yapmak için ekonomik durumum iyi değildi. Antrenmana gitmek istiyordum, param yoktu cebimde. Gidemiyordum. Bir şekilde bir yerlerden bulup gene gidiyordum. Yapmaya çalışıyordum. Veya iyi bir sporcu olabilmek için herhalde peynir ekmekle dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu olunmayacağını herkesin bilmesi lazım gerçekten. Ama böyle gerçekten de ben kendim bizzat bazı dönemler oldu. Peynir ekmekle <laughs> sadece peynir ekmek yiyip antrenmana gittiğim dönemleri de biliyorum. O yüzden spor hayatında, bütün sporcuların hayatında ekonomi çok önemli.
Antrenman döneminde yine günde iki antrenman yapıyoruz ve İstanbul'un en soğuk olduğu dönemlerde dışarıda kar var. Bizim evimizde sıcak su yok. Gecekondu gibi bir yerde kalıyoruz zaten. İşte banyo yapacağız veya işte saçlarımızı yıkayacağız. Çaydanlıkta su ısıtarak yapıyorduk bunları. Ne yapalım? Okulda gelelim, okulda sıcak su var. İşte okulda sıcak suyla yapacağız diye geliyorduk bir umutla. Antrenmanımızı yapıyorduk. Bir gidiyorduk duşa, sıcak su yok. Sıcak su bitmiş ve dışarıda kar var. Ne yapacağız? Gireceğiz artık soğuk suyun altına. Soğuk suyun altında tekrar bir antrenman yaparak da o gün geçiyordu.
Sporda kazanmak kadar kaybetmeyi de bilmek gerekir. Başarılardan gurur duymayı, başarısızlıklardansa ders çıkarmayı öğrenir Serkan Yağcı.
Bir dönem sonra artık kaybetmeyi de öğrendim ve kaybetmenin de kazanmanın da bu oyun içerisinde bir parça olduğunu öğrendim. Bu da tabii benim daha sonraki spor yaşamımda, şimdi de daha çok başarılar getirmeme neden oldu.
Serkan bana göre halen eksik bir sporcu. Zaten devam ettiği sürece herhalde bana göre hep eksik olacak yani Serkan. Çünkü sürekli kendini yenilemesi ve tamamlaması gerekiyor. Yani dünya şampiyonu da olmuş olsa, Avrupa şampiyonu da olmuş olsa bana göre hep bir eksiği olacak ve hep daha fazla antrenman yapması gerekiyor. Belki bu sporu bırakana kadar hep eksik bir sporcu olacak. Antrenman konusunda veya psikolojisi konusunda. Hiçbir zaman ona evet sen şimdi tam çok iyisin, dünya şampiyonu oldun, artık iyisin demeyeceğim Serkan'a. Hep eksik olduğunu söyleyeceğim. Ve hep daha fazla antrenman yapması gerekiyor. Açıkçası yendiği zaman bile ben ona mutluluğunu çok kısa <laughs> yaşatıyorum yani. Tamam yendin ama önemli değil, geçmişte kaldı. Şimdi önündeki maça bakman lazım. Yani yendin, tamam o moda girme artık, bırak geçti bitti, maç bitti falan diye çok fazla yaşatmıyorum ona o mutluluğu. Çünkü kaptırıp gidebiliyor kendini, antrenmanlarını aksatmasını istemiyorum o yüzden.